Çalçene Gündem'e bir kez daha hoş geldiniz. Senin için bugün yine çok eee, sıcak bir konumuz var. Beşiktaş ve transfer piyasası.
Evet.
Durdurabilmiyorlar.
Aynen öyle.
Önce Abraham dedik. Sonra Orkun Kökçü geldi. Şimdi ise yani çok daha büyük bir isim konuşuluyor hedef. Ee, bayağı yukarıda bu sefer.
Evet, özellikle kanat transferi için çok iddialı bir hamle. Hani kulislerde konuşulanlar bunlar. Bakalım bu işin aslı astarı neymiş, biraz e, deşelim senin için.
Tamamdır. Başkan Serdar Adalı'nın iddialı bir lafı vardı. En iyisini alacağım, onu bulmadan da getirmeyeceğim demişti ya.
Evet, hatırlıyorum.
İşte o en iyinin Manchester United'ın genç yıldızı Alejandro Garnacho olduğu söyleniyor. Ne diyorsun? Bayağı heyecan verici değil mi?
Valla kesinlikle öyle. Garnacho yani yirmi bir yaşında Arjantin milli takımında oynuyor. E, müthiş potansiyelli bir kanat oyuncusu.
United'dan bahsediyoruz bir de.
Tabii, tabii. Ama işin ilginç tarafı, hani duyduğumuza göre Manchester United oyuncunun daha fazla forma şansı bulacağı bir yere e, kiralanmasına sıcak bakabilirmiş.
Hmm.
İşte tam bu noktada da Beşiktaş devreye girmiş anlaşılan.
Yani Başkan Adalı İngiltere'deyken bu kiralama ihtimalini duyunca e, hemen kolları sıvamış diyorlar.
Evet.
Oyuncuyla menajerler üzerinden temas kurulmuş ve en kritik nokta belki de kendisine oynama garantisi sunulmuş. Bu genç bir adam için acayip cazip olmalı.
Ya oynama garantisi tabii futbolda biraz şey bir konu. Hani net bir karşılığı yok belki ama
Tabii performansa bağlı her şey.
aynen. Ama bu kulübün oyuncuya ne kadar güvendiğini, projenin merkezine koymak istediğini gösteren e, güçlü bir mesaj. Genç oyuncu için bu çok önemli. Bana inanıyorlar hissi yani.
Kesinlikle. Bir de işin içinde çok kilit bir isim daha var. Teknik direktör Solskjaer.
Evet, o detay çok önemli.
Bence Garnacho'yu Manchester United'da çalıştırdığı dönemden tanıyor. Bu tanışıklık sence transferde ne kadar belirleyici olur?
Bence çok belirleyici olabilir. Yani sadece "A eski hocam" durumu değil bu. Solskjaer, Garnacho'nun potansiyelini biliyor, hangi sistemde nasıl verimli olacağını, e, neye ihtiyacı olduğunu biliyor muhtemelen.
Anladım.
Oyuncu açısından da tanıdık bildik bir hocayla çalışmak, yeni bir ülkeye, yeni bir lige adaptasyonu e, çok kolaylaştırabilir. Güven unsuru yani.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Abraham ve Orkun gibi transferlerden sonra Beşiktaş vites düşürmüyor. Adalı en iyisi diyerek Garnacho'yu işaret ediyor.
Evet.
Manchester United oyuncunun gelişimi için kiralamaya e, yeşil ışık yakabilir. Oyuncuya ciddi bir proje ve oynama vaadi sunuluyor. Ve tabii ki e, Kilit nokta, Solskjaer faktörü devrede.
Aynen öyle. Bütün parçalar birleşince e, transfer ihtimali bayağı ciddi duruyor açıkçası. Beşiktaş taraftarı için de müthiş bir heyecan kaynağı olmuştur bu.
Kesinlikle. Peki şöyle düşünelim. Premier Lig gibi bir yerden gelen, daha fazla oynamak isteyen Garnacho gibi genç bir süper yetenek, Beşiktaş'a ve bizim Süper Lig'e neler katar sence?
Oo, çok şey katar. Yani bir kere kaliteyi direkt yukarı çeker. Hız, teknik, e, bitiricilik bunlar zaten beklenenler. Ama bence asıl katkı o Premier Lig temposunu, rekabetçiliğini getirmesi olabilir.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Takım içindeki idman temposunu bile değiştirebilir. Ligin genel kalitesine de olumlu etkisi olur. Ama tabii şu soru da var. Adaptasyon süreci nasıl olacak? Beklentiler tavan yapacak, bu baskıyı kaldırabilecek mi?
İşte orası da işin riskli kısmı tabii. Potansiyel devasa ama soru işaretleri de yok değil. Peki sana son bir soru bırakayım o zaman düşünmen için.
Buyur.
Bu transfer gerçekleşirse Garnacho'nun etkisi sadece skora katkı veya saha içi performansı mı olur, yoksa böyle bir yıldız adayının gelişi kulübün genel atmosferini, diğer oyuncuların motivasyonunu, hatta belki de e, kulübün marka değerini nasıl etkiler? Ne dersin?
Çok güzel bir soru. Sadece saha içi değil, saha dışı etkileri de e, düşünmek lazım. Kesinlikle üzerinde durulması gereken bir nokta bu.
Aynen öyle. Bu heyecanlı transfer sürecini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı unutmayın.